Kuteybe bin Müslim on binlerce hatta yüz binlerce Türk'ü Talas sonrasında öldürdü mü öldürmedi mi? Bunu açık şekilde cevap vereceğim. Çünkü herkes bunu soruyor.
Şimdi şöyle az önceki cümleyi müsaadenizle tekrar kuracağım. Genelde bizde Emeviler üzerine hep olumsuz cümleler kurulduğu için
Hocam işte onlar çok karıştırıyor cevabı.
işte Kuteybe'yi cevaplandırmak için bu cümleyi kurmam lazım.
Kuteybe bunu yaptı mı yapmadı mı? Yaptı mı yapmadı mı?
İşte yaptı da neden yaptı diyeceğim. Hani Kemal Sunal diyor ya, yaptım ama sor bakalım niye yaptım. Şimdi
Ama Kuteybe Talas Savaşı'na gelmez. Daha önce
daha önce,
Daha önce yani
710, 715
evet.
hayır, Kuteybe diyorlar.
Evet, soruyu soran yanlış, anokronik.
Hayır, Kuteybe bu soykırım gibi işleri yaptı mı yapmadı mı? Türklere karşı. Bunu soruyorlar açık açık. Hiç felsefi tarafını değil. Mezhep şey tarafı.
Ben bu soruyu soran bunu cevap almak amacıyla sormadığını düşünerek şöyle bir cevap veriyorum.
Ha.
Kendi vaadime çekerek. Evet. Kuteybe bin Müslim genel olarak hep olumsuz şekilde lanse edilen bir kumandandır. Fakat bizim Şemsettin Günaltay Hoca Kuteybe'nin Arap'ın birkaç dahisinden bir tanesi olduğunu söyler.
Neyinden?
Dahi.
Birkaç dahi kumandanından bir tanesi olduğunu söylüyor.
Ha dahi ha.
Ben Günaltay Hoca'nın bu hükmüne iştirak ediyorum ve geriye dönüp baktığım zaman eğer Kuteybe'nin faaliyetleri olmasaydı Türklerin doğrusu Müslümanlaşabileceğine ben inanmıyorum. Dolayısıyla Kuteybe o demir yumruğuyla bir manada ne yapmış? İslamlaşmanın önünü açmış.
Yani vurmuş yumruğu. Senin sorunun cevabı burada bence.
Hayır yani kesmekle iyi etti de doluyor bu.
Evet, ben onu demeye getiriyorum. Kesmekle iyi etti tarzında kurmuyorum cümleyi ama diyorum ki otoriteyi tesis etmeden bir fikrin oraya yerleştirilebileceğini düşünmeyen bir askeri kafa.
Fergana'yı.
Stratejisi böyle işliyor.
Sevgili seyirciler, hoca son derece diplomatik şekilde kesti dedi. Benim anladığım o. Son derece diplomatik.
Ya onu şöyle söyleyeyim. Kuteybe 700'lü yıllarda
Şimdi Erhan da kıvırıyor efendim, evet.
Tamam, affedersiniz hocam.
Fergana'yı, Buhara'yı, Semerkant'ı vesaireyi fethettiği zaman tabi orada Türklerle mücadele ediyor.
Çok özür dilerim.
O mücadele sırasında binlerce Türk öldürülüyor. Tabi Kuteybe'nin oradaki Türklere karşı faaliyetleri olumsuz faaliyetler Türk tarihi açısından. Ama onun bu faaliyetleriyle birlikte İslam da o bölgeye girmiştir. Yani İslam da o bölgeye girmiştir.
Ben aynı kanaatteyim.
Kılıç zoruyla giriyorlar. Oradaki Türklerle mücadele ediyorlar. Ama bu olumsuz olay Türklerin Müslümanlaşmasıyla Türk tarihi açısından neticelenen bir olaydır. Bu açıdan önemlidir. Çünkü Kuteybe o bölgeye Arapları götürmüştür. Tabi burada şimdi son yıllarda dediği gibi işte 20 bin kişi öldürdü, 10 bin kişi öldürdü vesaire şeklinde yorumlar yapıyor. Türkler Müslüman.
Şimdi bir dakika, Kuteybe için sen ne diyorsun? Onu da soruyorlar.
Hayır, Kuteybe için ben şunu diyorum yani şimdi Kuteybe'nin Türklere karşı birçok öldürmesi, katliam vesaire var ama bölgeye Müslümanlığı götüren Arap hükümdar.
Öldürmüş.